Değerli takipçiler, üç soru üç cevap söyleşi programımızın bu haftaki konuğu Eskişehir Barosu Başkanı Avukat Mustafa Elagöz oldu. Sayın Başkanım, Mustafa Elagöz kimdir? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz Afyon Emirdağ doğumluyum. bin dokuz yüz doksan beş yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne e, girdim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında oradan mezun olduktan sonra Eskişehir Barosu'nda stajımı yaptım. E, iki bin yılından bu yana da Eskişehir Barosu'na kayıtlı serbest olarak avukatlık yapıyorum. iki bin on bir yılından bu yana da kesintisiz olarak Eskişehir Barosu Yönetim Kurulu üyeliği görevim devam etti. iki bin on sekiz yılından beri de Yönetim Kurulu üyesi e, değil, Baro Başkanı olarak da görevimi devam etmekteyim. Şu anda üçüncü dönemimdeyim yani Baro Başkanı olarak. Bu şekilde kısaca izah edebilirim kendimi.
Peki başkanım, baroların hukuk düzeni içerisindeki işlevinden bahseder misiniz bizlere ve bu konuyla ilgili Eskişehir'de ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ben öncelikle baronun ne olduğunu bir anlatmak isterim size. Şimdi kamuoyunda yanlış bir algı var aslında. Bizi e, baroları S T K olarak e, gören veya oda statüsüne göre bir anlayış var. E, maalesef e, kamuoyunda böyle yanlış bir bilgi var. Biz ne S T K'yız ne de odayız. Onun özellikle altını çizmek istiyorum. Devletin üç kurucu unsuru vardır malumunuz. Yasama, yürütme ve yargı diye. Devlet bu üç erk üzerinde şekillenmiş. Yasama Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütme, hükümet, şimdi siyasal iktidar diye tabir edelim. Yargı da hakim, savcı ve avukattan oluşan bir mekanizma. Hakim ve savcılar devlete bağlı olarak görev yaparlar. Avukatlar da yargının üçüncü ayağı olarak savunma tarafında. Haliyle statümüz farklıdır. bin yüz otuz altı sayılı avukatlık kanununa tabi olan bir kurumuz. Hani bunun altını çizeyim. Kamuoyunda maalesef yıllardır bunu izah etmeye çalışıyoruz. S T K'larla ve odalarla eşdeğer tutuluyoruz. Asla biz S T K ve oda değil. Yargının asli ve kurucu unsuru olan savunmayı temsil eden bir meslek örgütüyüz. Bunun bütün kamuoyu tarafından sizler aracılığıyla bilmesini istiyorum. E, rolümüz nedir? E, dediğim gibi yargı üçlü bir mekanizmaya sahip. Yasama şeyde e, iddia, savunma ve yargı. Yani savcı, hakim, avukattan oluşur. Avukatlar da e, yine bir kamu hizmeti ifa eder ve yargının savunma ayağını temsil ederler. Barolar da avukatların meslek örgütüdür. Anayasa yüz otuz beşinci maddesindeki meslek örgütü statüsünde e, avukatların tabi olduğu kurumun adıdır baro. Aslında şunu da şöyle izah etmek isterim. Aslında Türk yargı sisteminde yargının en etkin görev alanında iş yapan avukatlardır. Çünkü biz hem yurttaşı temsil ederiz, yurttaşın kanunlar nezdinde kendisine verilen olan haklarını mahkeme aracılığıyla savunmasını sağlarız. Adaletin tecellisine de katkı sağlarız bu şekilde. Ee, yine barolar hukukun üstünlüğü ve insan haklarını korumayla görevlendirilmiştir. Avukatlık Kanunu yetmiş altıncı maddesinde açık bu yetki verilmiştir. Takip ediyorsanız her türlü hukuksuzluğa karşı barolar yıllardır bir duruş ortaya koyar. Bizim bu duruşumuz asla hukukun dışında olan bir duruş değil. Onu da belirtmek isterim. Ancak bazı çevreler tarafından bizim bu duruşumuz muhalefet yapıyor gibi algılanıyor. Bu yanlış bir algıdır. Biz hukuk ne gerektiriyorsa onun yapılmasını istiyoruz. Yürütme e, erkinde hangi siyasi iktidar veya ideolojide olduğu bizim için önemli değildir. Bizim için asıl olan hukuktur. Hukukun da doğru işleyebilmesi için başta yönetimler olmak üzere anayasa ve kanunlara uygun davranmasını bekliyoruz.
Anayasa ve kanunların vermiş olduğu yetkiyi kötüye kullanmak veya bu kan-, bunları ihlal eden her kim olursa olsun baro olarak zaten kanunla bize verilen yetki dedim az önce yetmiş altıncı maddede hukukun üstünlüğünü savunmak diyor. Hukuksuzluk kimden ve nereden gelirse gelsin asla biz taviz vermeden bunu savunmak zorundayız. Zaten kanunen verilen bir görevi icra ediyoruz. Bu anlamda da e, baroların e, ülke konjektüründe maalesef özellikle siyasi iktidar tarafından sevilmediğini de belirtmek isterim. Çünkü doğruların konuşulması maalesef bu ülkede pek istenmiyor. Ama biz hiçbir zaman geri adım atmadık. bin dokuz yüz otuz dört yılında kurulmuştur Eskişehir Barosu. Ee, kurulduğu günden bu tarafa her zaman hukukun üstünlüğünü savunan bir kurum olarak ayakta duruyoruz. Bundan sonraki süreçte de zaten duruşumuzdan hiçbir taviz vermeyeceğiz. Ee, dediğim gibi siyasi iktidarlar veya ideolojiler bizim için önemli değil. Hukukun üstünlüğüdür bizim rehberimiz. Biz de hukukun üstünlüğü ne gerekiyorsa ona göre mücadelemizi veriyoruz.
Başkanım, avukatlık mesleğinin karşı karşıya olduğu sorunlar ne genel olarak baktığımızda? Ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz meslek hayatınızda?
Avukatlık mesleği tarihi boyunca belki hiç bu kadar kötü bir durumda olmamıştı. Onu belirtmek isterim. Şimdi Cuma günü yarından sonra Sayın Adalet Bakanı ile bir toplantımız olacak. Ankara'ya ben de katılacağım toplantıya. Biz her dönem mevcut iktidara mesleğin sorunlarının çözümü için görüşme taleplerimizi yineliyoruz ki görüşmeler yapıyoruz. Ancak bu görüşmeler hiçbir şekilde netice alamadık. Avukatlık mesleği dediğim gibi tarihin belki en karanlık dönemini yaşıyor Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde şu anda ülkemizde. Ben iki bin yılında avukatlığa başladığımda emin olun böyle bir ortam yoktu. Bunu siyasi iktidar eleştirmek için söylemiyorum bakın. Siyaset benim dışında bir şey. Ben siyaset yapmıyorum burada. Siyaset üstü bir kurumuz biz. Ama e, maalesef her yapılan düzenleme, her yapılan reform avukatlık mesleğini geri götürdü. Karşılaştığımız en büyük sorunların başında tabii son dönemlerde ekonomik sorunlar iyice ağırlık basmaya başladı. Bunun sebebi nedir? Kontrolsüzce açılan hukuk fakülteleri var ülkede. Şu anda yüz kırklara yüz ellilere dayanmış hukuk fakültesi var. Bununla da yetinmiyorlar. Daha yurt dışında açılan ve denklik verilen üniversiteler var bakın. Buradan mezun olan gençler aynı sıfatla avukatlığa başlıyor. İyi bir eğitim verilmiyor. Sadece burada bu fakültelerden mezun olanlar hepsi avukat olmuyor. Bakın bunlardan hakim savcı da oluyor. Siz iyi bir eğitim almadan fakültede mezun olursanız nasıl e, yargılama yapabilirsiniz? Sağlıklı bir yargılama yapmanız mümkün değil. Şu anda Türk yargısı en büyük sorunu burada yaşıyor. Ve e, iyi eğitim verilmeden mezun edilen arkadaşlarımızın e, göreve başlaması maalesef yargıda çok ciddi bir liyakat sorunu da beraberinde getirdi. Şu anda hakim savcı sayısında çok ciddi bir artış var ama bu alımlar neye göre yapıldı? Gerçekten e, liyakatli insanlar alındı mı? Ben bunu her yerde söylüyorum. Bakın sözümü de esirgeyen bir insan değilim. E, biz istiyoruz ki hukuk doğru işlesin.
Mahkemelerde görevimizi yaparken rahatça hareket edelim. Rahatça derken yani kanunun bize vermiş olduğu yetki ve kanunun lafzına uygun şekilde yargılamalar yapılsın. Vatandaş da işte, e, haklı olarak hakkına kavuşsun. Bizim mücadelemizin özünde bu var. Ama bunu yapabiliyor muyuz? Son dönemde yapamıyoruz. Bakın siz ne kadar iyi avukat olursanız olun gelinen aşamada karar mercinde olan avukatlar değil. Kürsüdeki hakimin çok donanımlı olmasını istiyoruz. Ama maalesef hepsi için söylemiyorum ama gelinen aşamada biz bunu göremiyoruz. Ee, sağlıklı kararlar alınmıyor. Ee, ve artık biz müvekkillerimize bir dava görüşmesinde alacağım, aldığımız davanın sonucunu kestirmekte emin olun zorlanıyoruz. Çünkü artık Türk yargı sisteminde iki çarpı iki dört etmiyor. Neyle karşılaşacağımız belli değil emin olun. Burada yıllarca süren yargılamalar neticesinde alınan kararlar Bölge Adliye Mahkemesi'ne gidiyor. Oradan da olmayacak şekilde kararlar kaldırılıyor. Tekrar buraya geliyor. Tekrar bir uzun süre yargılama. Bir Türkiye'de şu anda bir yargılamanın ortalama süresi, ortalama süresi diyorum beş altı yıldan aşağı olduğunu düşünmüyorum. Bir davanın. Çünkü böyle bir sistem olmaz. Geciken adalet adalet değildir. Yine bir sürü mezun arkadaşımız var bakın. Bu mezun arkadaşlarımız ciddi sıkıntılar yaşamaya başladılar. Türkiye'de bu kadar hukukçu ihtiyaç var mı? Yok. Elbette hukuk ve avukatlık, özellikle avukatlık mesleği bir prestij mesleğidir. Herkes bunu isteyebilir. Ben de istemişim, ben de avukat olmuşum. Her gencimizin isteğidir, haklı bir istektir. Ama e, bu alımlar yapılırken ona göre seçilmesi gerekiyor. Yani analitik düşünme yeteneğine sahip gençlerin e, özellikle hukuk fakültelerine alınması ve yine burada kontenjan sınırlamasının e, ona göre yapılması, e, iyi bir eğitim kadrosuyla bu eğitimin verilerek bu gençlerin e, fakültede mezun edilerek mesleğe adım atması gerekiyor ki sağlıklı bir yargı sistemi olsun. Bu yargıdaki bir soru. Diğer soru, e, takdir ederseniz e, son yıllarda ciddi yargı üzerinde baskı var. Biz hep yargı bağımsızlığından bahsediyoruz. Bakın, yargı bağımsızlığı dediğimiz kavram aslında şey değil, yani hakimin e, istediğini yapabilmesi değil. Bağımsızlıktaki kastımız bu değil. Bağımsızlıktaki kastımız bilgili, donanımlı hakimin önüne gelen dosya içerisindeki kayıt ve evraklara göre sağlıklı karar vermesi. Bunu kararı verirken herhangi bir siyasi veya başka dış baskıya maruz kalmadan bu kararı vermesi. Bağımsızlıktaki kastımız bu. Ama son yıllarda çok ciddi şekilde e, siyasi iktidarın yargı üzerindeki baskısını hissediyoruz. E, tabii bu da yargıya olan güveni çok ciddi bir şekilde ülkemizde azalttı. Her zaman şunu söylüyoruz. Yani devleti ayakta tutan en önemli unsurlardan bir tanesi adalettir. Devlet adalet üzerinde büyür. Vatandaş olarak siz hakkınızı nerede arayacaksınız? Mahkemelerde arayacaksınız. Mahkemeler de devletin bir organıdır, doğru mu? Eğer burada siz adaletiniz e, size tesis edilmiyorsa veya mağdur ediliyorsanız devlet olan aidiyet duygunuz gelişir mi? Gelişmez. Bakın dünya ülkelerine, gelişmiş ülkelere bakın. Ciddi güçlü bir adalet sistemi vardır. Orada kimsenin e, dokunulmazlığı yoktur.
Herkes yargılanabilir. Herkes de yargılanabilmeli zaten. Ama bizim ülkemizde ben e, mesleğin içinde olan, bizzat duruşmalarına hala giren bir baro başkanı olarak e, görüyorum ki her geçen gün Türk yargı sistemi geriye götürülüyor. Bizim baro olarak bakanlığa ilettiğimiz hiçbir talebimiz de yerine getirilmiyor. Bakın. Reform adı, adı altında şu anda yedi tane yargı reformu yapıldı. Bakın iki bin on dokuz iki bin yirmiden bu tarafa yedinci yargı reformu da açıldı. Ancak her yargı reformu paketinde gerek Türk yargı sistemi gerekse avukatlar geriye götürüldü. Normalde reform dediğimiz e, düzenleme mevcut durumun daha ileri götürülmesidir. Ama biz hep geriye gidiyoruz. Bizi dinleyen yok. Baroları böyle öcü gibi gören bir anlayışla karşı karşıyayız. Aramıza bir duvar örmüşler. Sonuçta biz yurttaşın hakkını savunmak için bu görevi icra ediyoruz. Bakın, biz kendi hak ve menfaatlerimiz için duruşma salonlarında bulunmayız. Avukatlar üzerinde cübbe varsa bilin ki bir yurttaşın hakkını savunmak için orada görev yapar. Ama devlet olarak sen e, avukatlık mesleğini her geçen gün geriye götürürsen, savunmayı yok sayarsan, topal bir yargı sistemini inşa etmeye kalkarsan, yargıya müdahale edersen elbette avukatlar çok ciddi sorunlarla karşı karşıya geliyor. Çünkü e, müvekkiline hesap veren avukattır. Mahkemenin vermiş olduğu yanlış kararı vatandaş gelip hakime sormuyor. Avukat beceremedi diyor. Hayır, hiçbir avukat davasını becermemek için uğraşmaz. Çünkü başardığı davadan dolayı avukatın zaten e, prestiji artacağı için herkes davasını kazanmak ister. Ama bunun için de karşınızda liyakatli bir yargı sisteminin olması elzem. Ben üzülerek ifade ediyorum, her yerde de söylüyorum. Ee, Türk yargı sistemi çok ciddi bir enkaz altında bence. Nasıl düzelir bilmiyorum. Düzelebilmesi için dediğim gibi siyasi iradenin özellikle e, yargıya gerçekten değer vermesi gerekir. Yargıyı kendisine bağlı bir organ olarak görme anlayışından vazgeçmesi gerekir. Liyakatli hakim, savcı ve avukatların yetişmesi için altyapıyı hazırlaması gerekir. E, bunları sağlamadığımız müddetçe biz aynı konuları emin olun yıllarca konuşuruz. Çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıyayız. Onu söylemek isterim. Mesela adli yardım, C M K dediğimiz zorunlu müdafilik sistemi, e, avukatlar Angarya yasa altında çalıştırılmaya mahkum bırakılıyor. Bakın. Bununla ilgili bakanlıkla e, özellikle iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayından itibaren çok ciddi görüşmeler yaptık. İyileştirme oldu mu? Olmadı. Olmuyor yani, hiçbir şey olmuyor.
Başkanım, bu ve buna benzer sorunlar, konularda sizce ne gibi çalışmalar yapılabilir peki?
Çalışmalar aslında çok zor değil. Bakın burada önemli olan e, güçlü bir iradenin ortaya konulması. Gerçekten e, devleti ayakta tutan mekanizma olan yargının bağımsız, tarafsız ve güçlü kılınmasını e, düşünen bir iradenin ortaya konulması gerekiyor. Bu irade ortaya konulduktan sonra bizler, barolar ve baro başkanları olarak kendileri, bütün siyasilere bunu söylüyoruz zaten her görüştüğümüzde. Yani reform yapacaksanız öncelikle bizi bir çağırın bu reformlar yapılırken. Bir kanun değişikliği yapılacağı zaman bizim bir görüşümüzü alın. Çünkü biz sahada ve her gün mahkemelerde olan kişileri, sorunları birebir yaşayan ve gören kişileriz. Bunların çözüm önerilerini bilenler de biziz. Bakın emin olun hakim savcı O kadar bildiğini zannetmiyorum. Çünkü hakim e, önündeki dosyaya göre yargılamasını yapıp geçiyor ama işin mutfağında olan avukattır. O dosyayı hazırlayanlar avukattır. Orada karşılaştığımız bütün sorunları birebir yaşayan avukattır. Neden e, siyasi iktidar bu tür düzenlemelerde baroları muhatap almıyor? Bizi muhatap alsa emin olun ve o irade ortaya konulsa çok uzun bir şey değil. Çok kolay şekilde Türk yargı sistemi tekrar e, gücüne kavuşur. Adalete olan inanç da vatandaşta gelişir. Ama bu istendiğini, bu istenmiyor. Ben onun istendiğini düşünmüyorum. Her geçen gün ya, Türk yargı sistemi çöksün. Vatandaş hakkını siyasi erkin temsilcileri de arar hale gelsin. Yani anlayış bu. Bu anlayış değişmediği müddetçe, bu kafa yapısı değişmediği müddetçe Türk yargı sistemini değiştiremez. Yani e, çözümler belli, şeyler belli. Eskiden mesela şöyle bahsedeyim. Bir kanun değişikliği olduğu zaman bu altı ay veya bir yıl bir çalışması olurdu. Burada e, ilgili kanunun taraflarının görüşleri alınırdı. Raporlar hazırlanırdı, akademisyenler e, bulunurdu bu çalışmalarda. Sahada olan işte e, kişilerin görüşleri alınırdı. Ama şimdi bakıyoruz torba kanun diye ben hukuk fakültesinde görmedim. Torba kanun müessesesini yirmi yılda öğrendik. Bize öğretmediler torba kanunu. Bir gecede yasa çıkıyor. Ya bunun e, artısı eksisi değerlendirildi mi? Kamuoyundaki e, karşılığı nedir? Nasıl uygulanacak? Hiçbir şey yapılmıyor. Yani meclis bir dönem takdir ederseniz yasa çıkartma fabrikasına döndürüldü. Böyle yasa tekniği olmaz. Bir yasa çıkıyor, e, kısa bir süre sonra tekrar değişiyor, tekrar değişiyor, tekrar değişiyor. Bakın artık takip edemez hale geldik biz yasa değişiklikleri. Böyle bir hukuk düzeni olur mu? Ve bu yasalar e, konulduğu zaman uzun bir süre uygulanması gerekiyor ki kamuoyu da veya toplum da yasal durumu bilsin. Ama o kadar çok sık değişme karşısında da bunun hem takibi sıkıntılı hem insanlar ne yapacağını bilemez hale gelmiş. Bu kadar sık değişiklik olmaz.
Yani soru sorulmuyor, uygulamacılara sorulmuyor, teorisyenlere soruluyor.
Aynen öyle yapılıyor. Yani o yüzden diyorum baroları niye çağırmıyorsunuz?
Teorisyenler de uygulamayı
Barolar öcü gibi gören bir anlayış. Bakın ben gene eleştiriyorum. Her yerde de söylüyorum. Bakın kimseden de çekinmiyorum. Ben bir hukukçuyum. Siyaset üstü bir kurum burası. İdeolojilerden bağımsız hareket ederiz biz. Bizim rehberimiz hukuktur. Hukuk, hukukun üstünlüğüdür. Bunu savunuyoruz. Yanlış yapıyorsan eleştireceğim elbette. Yanlış yapıyorsun. Akademisyenler kimseye şey yapmıyorum. Bakın akademisyenlerimiz de değerlidir. Ama sahada olan insanlar sorunları bizzat her gün yaşayan insanları siz fikrini görüşünü almadan veya bu sorunlar nasıl düzelecek diye bir fikir teatisi yapmadan siz düzenleme yaparsanız ondan sonra yamalı bohça gibi değişiklik yapar durursunuz. Ondan sonra tabii bunu takip eder. Bu çarpık anlayışın değişmesi gerektiği kanaatindeyim ben. Ee, dediğim gibi yeter ki bize o yetki ve imkan sağlansın. Biz emin olun e, elimizi taşın altına koymaya hazırız. Bunu her defasında da söylüyoruz e, ilgili birimlere. Ama maalesef önümüze bir duvar çekiliyor. E, birileri yazıyor, birileri oynuyor yani. Ve bunu söylerken de emin olun hicap duyuyorum. Ben meslek hayatımda böyle karanlık bir tablo görmedim. yirmi üç yıllık avukatım. E, gerçekten yargının bu kadar işlevsiz hale getirildiği bir dönem ben yaşamadım. Mahkemelere güven duygusuyla biz mesleğe başladığımızda duruşmalara çıkardık. Ama şimdi yok. Emin olun yani yurttaşa davasını aldığımız yurttaşa biz artık cevap veremez hale geldik. Çünkü ben Haklı da olsam haksız kararlarla anlatamıyorsunuz bunu. Yani bunun temelinde de liyakat var. Bak, bakın Türkiye'deki hukuk fakültelerindeki eğitim öğretim sayısına bakın. Türkiye'de yirmi beş tane ceza hukuku profesörü olduğu söyleniyor. Ya yüz kırk beş tane üniversite açacaksın, yirmi beş tane ceza profesörün var. Ya bu nasıl bir mantıktır Allah aşkına? Burada sağlıklı bir eğitim olur mu? Pandemi sürecinde şimdi yine bu senede depremden dolayı yine online sisteme geçildi. E bu çocuklar e, uzaktan eğitimle hukuk fakültesi mezunu olacak. Nasıl olacak? Yani nasıl sağlıklı bir e, meslek icra edilecek? Ve bunların hepsi avukat olmuyor bakın. Hakim savcılar da bu fakültelerden mezun olan. Aynı fakülte mezunuyuz biz o arkadaşlarla. Onlar bize farklı fakülte mezun değil ki. Ben avukatlığı tercih etmişim. Yargının savunma ayağında olacağım demişim. O yargının e, iddia ayağında olmak istemiş. Bu tercih meselesidir. Ben tercihimi savunmadan yana almışım. Ama bu e, gelinen aşamada bu kadar e, kötü bir eğitim sistemine mezun edilen öğrencileri hakim, savcı, avukat olarak sahaya sürerseniz buradan kusura bakmayın da adalet falan çıkmaz. Ve bunun üstüne bir de yargının e, siyasi iktidarın baskısı, müdahalesi e, üzerine konulunca maalesef bu tür adaletsizliklerle, hukuksuzluklarla karşılaşıyoruz. Ve yargılamalar çok uzuyor. Bakın her açıklamamda da şunu özellikle söylüyorum. Hakimlerimize de söylüyorum. Bölge adliye mahkemeleri kuruldu. Bu bölge adliye mahkemeleri bin dokuz yüz yirmi dört yılında kaldırıldı aslında. İstinaf diye tabir ettiğimiz bölge adliye mahkemeleri. Ve şu anda Türk yargı sistemi tamamen kilitlenmiş vaziyette bölge adliye mahkemeleri yüzünden. Bak normalde o mahkemeleri yerel mahkeme gibi, yani ilk derece mahkemesi gibi kendisine gelen dosyayı inceleme ve yeniden karara bağlama yetkisi olmasına rağmen bunu yapmıyorlar. Yargıtay gibi davranmaya başladılar. Dosyayı usulden ufak bir şeyden kaldırıp gönderiyorlar. Zaten iki sene arşivde bekliyor Ankara'da dosya. Bakın üç yıl burada yargılama yaptınız. iki yıl arşivde bekliyor, beş yıl. Sonra e, basit bir şeyden dosyayı karar vermesi gereken vermiyor. Gönderiyor şuna bir daha bak diye. E, bir iki sene daha burada o tamamlanmaya çalışıyor. Oldu yedi yıl. Hadi tekrar gidiyor BAM'a. Ya böyle yargılama olur mu ya? Ha böyle yargılama olur mu? Vatandaş nasıl adalete güvensin? Hedef süreye getirildi Türk yargı sisteminde bundan üç dört yıl önce. Hedefler şaştı zaten. Hedef falan yok ortada. Bir dava anlatıyorum, iki yüz yetmiş dokuz gün hedef süresi var. iki yüz yetmiş dokuz günde siz duruşmaya giremiyorsunuz. Nasıl hedef süre? Ya neye göre belirliyorsunuz bunları? Hiçbir gerçeklikle alakanız yok. Bakın bu düzenlemeleri yapanlar hiçbir şekilde adliyeye uğramamış. Üzerine cübbe giyip savunma yapmamış. Duruşma salonlarına girmemiş. Bürokrat kesiminden gelmiş masa başında düzenleme yapıp yap, reform diye bize gönderiyorlar. Böyle reform olur mu Allah aşkına ya? Olmaz. Yani bir adım ileri gidiyorsak üç adım geri gidiyoruz, emin olun. Bakın bir adım ileri üç adım geri gidiyoruz. Bunu her yerde söylüyoruz. Ama kime söylüyoruz? Bazen ümitsizliğe de kapılmıyor değilim. Bakın açık ve net söyleyeyim. Yani mücadele ediyoruz, mücadele ediyoruz ama anlatamıyoruz. Hiçbir şey anlamak istemeyen bir iradeyle karşı karşıyayız ya. Emin olun Türk yargı sistemini üç aylık bir süre içerisinde istediğimiz seviyeye getirebiliriz. Ama o iradenin olması lazım. O desteğin olması lazım. Bunun istenmesi lazım. Özellikle yöneticiler tarafından. Bu istenmediği müddetçe siz istediğiniz kadar bunları konuşun. Değişmez. Her gelen siyasi e, parti temsilcilerine, milletvekillerimize de bu konularda konuştuğumuz e, ortamlar oluyor. Hepsini söylüyoruz ama netice ortada. Ben her çıktığım yerde aynı sorunları konuşuyorum. Yani hiç mi ilerleme olmaz? Ya yok. Şimdi Cuma günü e, Sayın Adalet Bakanı'yla toplantıya katılacağım. Aynı sorunları gene konuşacağız. Konuşuyoruz konuşuyoruz. He diyorlar, tamam diyorlar. Sonra bakıyoruz gene bildiklerini okuyorlar. Hiçbir şey değişmiyor. Sıkıntı bu. Yine bir de bu kadar fakülte mezunu niye gönderiyorsunuz? Bu kadar gençlerin hayallerini çalıyorsunuz ya. Şimdi fakültede mezun olan arkadaşımız bir idealle geliyor. Avukat olacağım, hakim olacağım, savcı olacağım diye. Ailesi de tabii gurur duyuyor. Güzel bir meslek.
Prestijli bir meslek. Mezun oluyor, geliyor arkadaşımız, büro açmakta sıkıntı yaşıyor. Herhangi bir devlet desteği yok. Hani ekonomik sıkıntılar içinde boğuşmaktan mesleğini icra edemez hale gelmiş arkadaşlarımız.
Dava alırsa geçinebiliyor, geçimini o şekilde sağlayabiliyor.
Tabii biz devlette maaş almayız.
Başka bir gelir, maaş yok.
Maaş yok bizde. Emek ve becerinle, şeyinle işte aldığın e, davalarla biz ekonomik e, şeyimizi tamamlayabiliyoruz. Hakim savcı gibi değiliz. Nasıl yapsın e, genç arkadaşım bunu? Büro kirası, maliyetler, Bağkur primleri ve e, şunu da söyleyeyim, her köye bir okul kampanyası gibi hukuk fakültesi açıldı ülkeye ve neredeyse her haneden bir avukat çıkıyor artık. Bak. Her haneden bir avukat çıkıyor artık. Bu kadar basit olmaması lazım. Sonuçta siz hak arıyorsunuz bakın. En kutsal olan insan haklarından birisi olan hak arama görevi icra ediyorsunuz. Bunun için de sizin ekonomik rahatlığınızın olması gerekir. Kendinizi işinize odaklamanız gerekir ve başarıya ulaşmanız gerekir. Siz bu imkanları alırsanız gençlerin elinden nasıl mesleğini icra edecek bu arkadaşımız? Yani biraz da çok, çok ciddi sorunlar var. Kısacası onu belirtebilirim. Her konuşmamda da bunu zaten açık açık söylüyorum. Bu konuda da kimseden şeyim de yok. Hani içimden geçen neyse onu söylerim. Ama işte şunu söylesem olur mu, söylemesem olur mu diye bir derdim de yok. Çünkü ben yanlış bir şey söylemiyorum. Benim bu söylediklerimi hepsi biliyor. Hakimi de biliyor, savcısı da biliyor, avukatı da biliyor, siyasetçisi de biliyor. Biz yeniden dünyayı keşfetmiyorum. Yani olanları söylüyoruz.
Son olarak şöyle bir şey ben sorayım, müsaade ederseniz. Ee, kamuda çalışan, istihdam edilen kurum avukatları var. Bunların da herhalde ciddi sorunları var.
Onlar da ciddi sorunlar var. üç bin altı yüz ek gösterge hakları verilmiyor bu arkadaşlarımızın. Ee, öyle bir sıkıntıyla karşı karşıyalar. Yine e, kamuda çalışanların şöyle bir durum söz konusu. Yani e, orada bir istisna var bizim kanunumuzda. Baroya kayıt olma zorunluluğu yok. Normalde siz avukatlık mesleğini icra edebilmeniz için baroya kayıt zorunluluğu vardır. Baroya kayıt olmadan hiçbir şekilde mesleği icra edemezsiniz ama kamu avukatlarının öyle bir özel durumu var. Ee, özel durumu var daha doğrusu. İsteğe bağlı onların kayıtlı olabilir veya olmayabilir. Ama yıllardır bu ek gösterge talepleri meslektaşlarımızın maalesef karşılanmıyor. Hiç alakasız meslek gruplarına bu üç bin altı yüz ek göstergeler verilirken ağır şartlar altında binlerce davayla uğraşan e, kamu avukatları maalesef ağır dosya yük altında ezilirken bunların e, özlük hakları hala istenilen seviyeye getirilemedi. Bununla ilişki olarak da bir e, bakanlıkla daha önce barolar olarak yine görüşmelerde bulunduk. Yapacağız diyorlar, yapmıyorlar. Her şeyi yapacağız diyorlar zaten ama maalesef yirmi yıldır hiçbir şey olmuyor. Herhalde bir yirmi yıl daha ömrümüz kalır mı bilmiyorum. Maalesef olmuyor.
Değerli takipçiler, üç soru üç cevap söyleşi programımızın sonuna geldik. Eskişehir Baro Başkanı Sayın Avukat Mustafa Elagöz'e çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşünceye dek şimdilik.